Sertleşme sorunu tedavisi e, hakkında hastalarımız e, bazı bilgiler almak istiyor polikliniğe geldiklerinde ve hep sordukları şey şu: tamamen tedavi olmak istiyorlar. E, böyle bir dünya var mı? Onu soralım.
Hocam aslında biraz önce bahsettiğim gibi cinsel isteksizlik mi? Aslında gerçekten de altta yatan bir sebep, bir sertleşme problemi mi? Onu ayırt etmemiz gerekiyor. Burada, e, hastalara demin bahsettiğim gibi psikojenik etkenler ya da organik faktörleri güzelce bir ayırt ettikten ve altta yatan sebebi tamamen açığa çıkardıktan sonra hastamızda eğer bir psikojenik etken bir unsur varsa burada bir, e, psikolog yardımıyla, gerekirse cinsel terapist yardımıyla, e, bu or-, sorunun ortadan kalkmasını arzu ediyoruz. Amacımız aslında burada hastanın buradaki psikojenik etkenlerini ortadan kaldırmak. Böylece hastanın cinsel arzularını, gerekirse de sertleşme problemlerini tedavi etmiş oluyoruz aslında böylece. Ama altta yatan sorun bir organik sebepli ise, yani fiziksel sebeplerden ise bu arteriyel sorunlar olabilir ya da bir nörojenik sorunlar olabilir. E, demin bahsettiğiniz kötü yaşam tarzları, sigara kullanımı, diyabet, bunlar altta yatan sebepleri, e, açığa çıkardıysa evet, artık günümüzde bir kalıcı, e, tedavi yöntemi hastaya sunabiliyoruz. Eskiden hastalarımıza oral tedaviler, e, ya da, e, enjeksiyon tedavileri sunabilirken şu an günümüzde re-, rejeneratif tedaviler dediğimiz tedavi yöntemleri revaçta. Bu rejeneratif tedavi yöntemleriyle hastalarımıza kalıcı yöntemler, kalıcı tedavi yöntemleri sunabiliyoruz. Bunlar nelerdir? Alt başlıkları kısaca söylersem en sık kullandığımız, e, tedavi yöntemlerinden biri düşük yoğunluklu, e, şok dalga tedavisi dediğimiz E S V T tedavisi.
Hı hı.
Burada hastanın penisine, e, aslında penis içindeki korpus cavernosum dokusuna düşük yoğunluklu ses dalgaları vererek orada mikro travmalar yapıyoruz ve arteriyel, e, yenilenme bekliyoruz hastaları.
Sağlamış oluyoruz.
İkinci sayacağımız işlem ise, e, P R P. Burada trombositten zengin plazmayı hastanın kendi kanından açığa çıkartıyoruz ve penisin içine korpus cavernosum dokusuna bunu vererek burada da yine bir arteriyel ve nörojenik bir yenilenme bekliyoruz. Üçüncüsü ise, e, artık bunlar daha da sık gündemde olduğu için rejeneratif tedavilerin en başlığı olarak hastalara sunuyoruz. S V F, halk arasında kök hücre tedavisi. Burada da, e, hastanın bazı dokularından, özellikle biz ürologlar karın yağından alıyoruz bunu, mezenkimal kök hücrelerini alarak, e, belli bir karışımdan, belli bir işlemden geçiriyoruz. Hastada yaklaşık el-, elde ettiğimiz üç ile beş cc arasındaki kök hücreyi, e, yine korpus cavernosum'a penis içine vererek yine arteriyel ve nörojenik yenilenme hastada bekliyoruz. Son olarak sayacağım ise egzozom tedavisi. Burada da kök hücrelerin haberleşme, e, aracı olan egzozomları yine kendi kanından hastanın elde ediyoruz ve böylece hastanın penisini korpus cavernosum içine vererek bir rejenerasyon, yine arteriyel ve nörojenik bir yenilenme bekliyoruz. Bunları kombine ederek, gerekse E S V T ile diğer yöntemleri kombine ederek ya da tek başına hastalara sunarak burada kişiselleştirilmiş tedavi yöntemleri tabii ki ön plana çıkıyor.
Eee, burada hastayı değerlendiriyoruz, hastanın sebeplerini açığa çıkartıyoruz, hastanın sebeplerini iyice irdeliyoruz ve bu sayede de tek başına mı ya da bir kombine tedavi mi, e, hastaya sunarak burada rejenerasyon, yenilenme sağlayarak bir kalıcı çözüm hastaya artık günümüzde sunabiliyoruz.